Biraz, biraz. Hoş geldin. Merhaba. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Geçmiş şey olsun. Deniz, hoş geldin. Ya çekilin ya. Can, ne yaptın? Hiçbir şey yok. Hı -hı. Ha? Uza. Muzaffer. Annem Mevki ve babam Nihat. Can. Can. Hoş geldin oğlum. Çok memnun oldum. Ha. Hiç memnun olmadım aslında. Kusura bakmayın. Yanlış da anlamayın lütfen. Ben çok teşekkür ederim. Her şey için. Hepinize. İçtenliğinizden belli oluyor ki benim için çok endişelenmişsiniz. Belli ki beni çok seviyorsunuz. Ama ben çoğunuzu hatırlamıyorum. Ee, çok üzgünüm ama hayatımın son iki senesi... ...bende ne yazık ki yok. Hayatımın albümünden eksilen bu kareler... ...beni anlayabileceğinizden çok daha fazla rahatsız ediyor. Ee, benim biraz zamana ve dinlenmeye ihtiyacım var sanırım. ...anlayış göstereceğinizi umuyorum. Dinlen oğlum. Burası mı benim Aa, Yok yok ben sana göstereyim. Gel gel. Ee, ajans artık burası. da ajans mı duruyor? Ee, evet Can Bey bence de olmaz haklısınız. İsterseniz ajansı buradan kovalım. <laughs> Senin bu kovulma fobini hatırlıyorum Cici. Hiç değişmemişsin detayları hatırlıyorsunuz. Hadi gel. ...kanışabildin mi? Pek değil. Ama iyiyim. Ee, Asım Bey'le anlaştık. Geriye sadece imzalar kaldı. Senin de imzana ihtiyacımız var Can. Okey. Ya ben şeyi anlamadım. Ee, sen niye ilk teklifi kabul etmemiştin? Asım Bey'in. Çünkü... Biz bizim teknemize dünya turuna çıkacaktık. Bizim teknemiz. Evet sen... ...benim yanımda kalabilmek için tekneni sattın. Ben teknemi sattım. Evet. Ben de sana o tekneyi geri aldım. Sen de bizim teknemiz olmak şartıyla kabul ediyorum dedin. Dünya turunda olmamız gerekirken şimdi ne haldeyiz? Maalesef. Buna çok üzüldüğünü farkındayım. Keşke yani böyle elimi şıklatsam da her şey bir anda... ...geri gelse ama olmuyor. Elimden geleni yapacağım ama merak etme. Tamam. Benimle bir yabancıymış gibi konuşmana alışamadım. Yani alışamıyorum. Özür dilerim. Kalbinde ben yokum artık. Kalbinde, ruhunda, gözlerinde Aslanı andıran yelelerin ardından bana alev alev bakan gözler. Issız birer balkon. Albatros'un kendi gözlerini bile yabancı. Canım, iki gözün iki karanlık loca. Oturmuş yabancı sandığın beni seyrediyorsun. Sonu mutlu olsun hatırlayamadığın romantik komedimiz. Hayatımız bir film şeridi gibi aksın gözlerinin önünden artık. Loş bir locada başlayan aşk filmimiz, boş localara gömülmiş. Ben bıkmam. Sen hatırlayana kadar tekrar tekrar oynar, omzuna yaslanır binlerce kere seyrederim. Onu oraya bakar. Yemin ediyorum acayip bir şirket. Her yer lak top. Ha evet. Arkadaşlar toplanın. Toplan, toplan. toplan. Haydi, haydi. Toplan, hadi bakalım. Haydi. Evet. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar. Belki reklam dünyası için küçük ama... ...bizim için çok büyük bir adım attık. Fikir harikayı... yüksek topuklu ayakkabılarımı giydim çünkü artık çamura saplanmak yok. Evet, çamura saplanmak yok. Bir de benim odam yok. Ha, siz, hadsiz, hadsiz, hadsiz. Ofis boyun odası mı olursun şimdi? Ofis boy demeyelim de ortak diyelim mi? Yüzde bir virgül bilmem kaçsa ortak diyelim mi? Kolay gelsin arkadaşlar. En tamam, tamam, başlayacaksın. Ya bir, bir susun, sana bir şey konuşuyor şu Pardon. Ben eminim ki Can'ın liderliğinde çok güzel işler başaracağız. Bu ajansa sığmayacağız ve Can'a unuttuğu yılları tekrar hatırlatacağız. Hadi bakalım. Ekim'e güveniyorum. Allah yardımcımız olsun. <laughs> Damı çok yerinde, hafızası gitti ama en damı cuk, hala üstünde çok da güzel tuş. <laughs> Baksana herkesi hatırlıyor. Evet, bir beni hatırlamıyor sağ olsun. E, kişisel da... algılamayalım istersen. Kişisel neyini algılamayayım? Artık beni, beni hatırlamıyor. Beni de hatırlıyor, beni de bilmiyor, hiç tövbe bilmiyor. <laughs> Hoş geldiniz Can Bey. Merhaba. Günaydın. Hoş bulduk, merhaba, günaydın. Cici bana bir çay. Tabii. Başka isteyen var mı? Bir çay alayım, başlayalım. Çay mı? Hmm. Çay. Çay. Evet. Ben. Bir sen bir ben. içiyoruz bu çayı. Çok da güzel içeriz. Yani. Tamam. Sanem Hanım'a da bir çay. Şey. Daha <laughs> da bir kahve. Haydi bakalım. Ben yaparım. Merhaba. Anca demledim kusura bakmayın. Evet bize de müsaade. Aa, gidiyor musunuz? Tabi işi erbaplarına bırakıp gidiyoruz. Ama ben... Ne Hadi hadi. Can sana emanettim ama. Hadi Hüma. Hadi. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Burada mıız da? Biraz işim var da. Nasıl yani? Şöyle hem bu yöneticilik işini sindirmek hem de kampanya üzerinde biraz düşünmek istiyorum. Benim de kampanya ile ilgili benim de düşüncelerim var. Hı hı. Tamam. Bozulmuyorsun değil mi? Ben mi? Bozulmuyorum niye bozulayım? Bozulacak ne var ki bunda? Yani. Benim de inan kafam dolu bu kampanya süreciyle ilgili. Neredeyim inan bilmiyorum. Orada mıyım, burada mıyım, şurada mıyım? Farkında bile değilim. Yani e, bozulmuyorum yani. Şey yapmana gerek yok. Bozulmanı istemem. Bozulacaklar. Ne var zaten? Çay için sağ ol. Çayı unuttum. Bozulmuyorum. Şey yapma hiç. Tepsiyi de alabilirsin. Ah tepsiyi de unuttum. O zaman senin tabağı bırakayım. Ben ama şey aklım bende kalmaz asla. Bozulacak hiçbir şey yok çünkü. Of. Havada bulut sen bu çocuğu unut artık hayatım. Umut yok. Pis silmiş seni. Sensin pis. Konuşma. Can'cığım müsait miydin? Krem kampanyası ile ilgili fikirlerin ve nereye geldiğimizi sizinle paylaşmak istedik. Fikirlerimizi değil, fikirlerimi öbürü. Ee, dosyayı bırakabilirsin. İsmim Sanem. Benim ismim Sanem. Neyse ne, Ney ne. Benim için öbürü. Sen çıkabilirsin bu arada bana bir damla espresso öbürü. Benim ismim Sanem Deren Hanım. Sanem. Ben de öbürü diyorum. Sen anladığım kadarıyla iki sene önce ona öbürü diyordun. Hala diyorum işte. Yani anladım şu an samimiyetinizi bırakabilirsiniz. Peki bunlar hiçbir şeyi çağrıştırmadı mı? Yok. ben iki sene önce de Allah asla acayirleri senin korusun diye düşünüyordum. Hala aynı düşünüyorum. Korudu korudu. Seni çıkart karşıma. İşte ne yaptın da ben önemsiz bir stajyer için herhangi bir elemanı karşıma aldım. Bunu merak etmişim ben. E, i̇şte tam da bu noktada hikaye başlıyor Can'cığım. Ve ben hikayenin bundan sonrasında yokum. Yine olmadı. Benim adım Selim. Can Bey. Anladım. Demek böyleymiş. Nasıl yani anlamadım. Böyle bu şekilde işte inceden dibime gire gire etkilemişsin beni. Şu an etkilendin mi? Etkilendim. Ama cesaretinden. Kalkar mısın masadan sen? Kalkarım. Ben kalkayım da senin burnun düşsün biraz. Sen ukala mı dedin bana az önce? Evet. Sen böyle biri değildin Can. Hafızanı kaybetmeden önce böyle biri değildin. Böyle bir patron değildin. Tabii ki değilim. Şimdi de değilim. Söylememe izin ver. Asla mütevazı değilsin Can Bey. Vermiyorum bizim bizim. Ben son derece mütevazı bir şekilde kendimi korumaya çalışıyorum. Neyden koruyorsun? Anlamadım neyden koruyorsun tam olarak? Sen baya baya mütevazılığını fırsat bilip yakışıklı patrona yürümüşsün. Sana bir tokat atsam hafızan yerine gelir mi acaba? Ee, bir bir doktor tavsiyesi yok. Ben tek başıma böyle şeyler hissetmedim. Kendi kendime gelin güvey olmadım ben. Senden de bir elektrik aldım ve öyle sevgili olduk Can Bey. Ben hala elektrik alıyorum senden. Ama negatif. Sen zaten pozitif bir elektrik bana hissettirsen... ...ben pozitif çağıracağım sana buradan. Ben böyle atacağım sana pozitif ama olmuyor işte. Olmuyor <laughs> Merhaba. Merhaba. Nasıl geçti ilk günün? <laughs> Vallahi en eğlenceli kısmı seninle atıştığımız kısım. Ya. Sevindim. Ee, senle ben... Yani biz hep... Bugünkü gibi miydik? Nasıl olduğumuzu öğrenmek istiyorsan... Biz seninle çok güzeldik. Oturdum yazdım ben de. Herkes çok beğendi biliyor musun bizi? Belki sen de beğenirsin. Belki beğensen bile hatırlamazsın, bilmiyorum. Bu benim aşkımın kitabı. Bu kitap sensin. Bu benim tek kitabım. Sen de benim tek aşkımsın. JJ, bana bir çay. Çay mı istedi o? Evet, çay. <laughs> Adam çay istedi, çay istedi. Paniklemek yok, çay istedi. Normal bir şey bu, her zaman istediği bir şey. Diyorum ki, çayı ben götüreyim. Neden? Çünkü tatlı dikeyim Tatlı değil yılanı deliğinden çıkarır. Ben giderim, o çocuğu iki dakikada bağlarım. Hadi. Hadi Allah yardımcımız olsun. Hadi bakalım, evet. göreyim seni. Gülen yüzümü de takınayım. <laughs> sonra. Hadi bakalım. Hadi. Hayır. Çalışıyor musun? Gördüğüm gibi. aklımda birkaç bir şey vardı. Onları sana söyleyecektim. Üstten geldim. Söyle şimdi. Yo yok çalış sen. Ben beklerim buradayım. Acayip bir şey. İnanılmaz. Denemek ister misin? Kayı ye. Bu yedi diyarın baharı. Giy ver bakalım. Hiçbir şeymiş ya. Ee, ne oldu? Niye döküyorsun ama? Ben çok sevmiştim onu. hadi Allah aşkına sen de içme diye döktüm zaten. Bu nedir deli misiniz siz? Başka içecek bir şey mi yok? Başka içecek bir şey var mı? Bilmiyorum ki ben. Anneme sormam lazım benim. haberim yok. Ya fe Allah'ım hafızam kafamı çarptığım için mi yoksa son iki senedim geçirdiğim bir grup deli insan yüzünden mi böyle kendi kendine mi silindi? Vallahi soracağım doktor. Buyurun Meyku ben. Alo Can. Annem mi? Annem mi? Yemeğe bu akşam mı? Harika fikir. Harika fikir. Biz harika bir fikrimiz yok Senin Bu kameraya çalışmam lazım. Tamam, orada çalışırız orada orada. Biz, sınava hazırlanan eseri miyiz biz Sanem? Ant olsun. Ya ama. Çocuğum sen orada yemek yemeyecek misin? Mi? E, orada yiyeceğini burada yiyeceksin. Yoksa biz senin işine mani olmak ister miyiz hiç? Bastır bastır. Ant olsun dedim bak. Allah aşkına, Allah aşkına. Ölümü Ay ölümüzü öp, ölümüzü. Hangisi? Bütün mahallenin ölüsünü öp. Evet. Bak, duymazsın şimdi. Sen annemi çok seviyordun. Hatırlamıyorsun belki ama annemin yemeklerini de annemi de çok seviyordun. En son böyleydi duygun yani. Hatırlamadığın yılların hatırına. Kırmış kadını be. Ee, sanırım gelmek gelmemekten çok daha kolay olacak. He. Sağ olasın. <laughs> Sağ olasın çocuğum. Tamamdır Meykup Hanım. Akşam görüşmek üzere. Sekreteri aradı. Ortada çok ciddi bir durum varmış. E, acil toplantı talep etti. Gitmemiz gerekiyor. Zırt pırt istedikleri zaman ayaklarına mı gideceğiz? Yani? Bu iş bu şirket için çok önemli. Gitmemiz gerekiyor. Evet. Gitmemiz gerekiyor. Hareket. Ama Can Bey. Lütfen. Acil toplantı talep edildi. Peki. Lütfen. Lütfen. Lütfen.